Merhabalar sevgili dostlar. Hepiniz kanalıma, Hobi Bahçeme hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bakın şunların güzelliklerine. Bugün sizlerle birlikte akşam pazarına çıkalım hadi. Bir akşam alışverişi yapalım. Bakalım neler bulacağız. Şöyle almak istiyorum. Bunlar tam kızarmadan alıyorum arkadaşlar. Bunu kahvaltıda yemeği tam kızarmadan olanını çok seviyorum. Şunu da alacağım. Bunlar kalsın. Akşam pazarı dedik. Böyle akşam akşam. Bir tane de domatesim düştü şimdi, yeşil domates. Onu da aldım. Evde de vardı böyle. Onun kavurması çok güzel oluyor arkadaşlar. Bileniniz vardır. Yeşil domates kavurması. Bakın şurada. Kırmızıları da var. Bakın. Çok güzeller. Bakın bunlar da siyah domates. Arkadaşlar. Siyahtı bu ama dediğim gibi geçen sefer de göstermiştim. Bunlar birbirine aşlıyorlar. Artık siyahtan dönmüş. Bunlar da bakın siyah domates. Henüz olgunlaşmamış. Ama şunu alacağım. Çünkü altı da bakın yarılmaya başlamış. Çürümesini istemiyorum. Kocaman bakın. Arkadaşlar. Onu tohumluk bırakmıştım. Bir tane de şurada var ileride. Kırmızı tohumluk bırakmıştım. Gidelim şimdi şöyle. İçerilerde var birkaç tane, onları alalım. Aha, şurada da var. Onu da alacağım ama şuradakini de alacağım ama onu öbür taraftan alabilirim. Çünkü biraz dar. Oradan geçemem. Bunu da tohumluk bıraktım şöyle. İp bağladım. Bu kızarsa bunun tohumluğu bana yeter. Arkadaşlar. Bakın. Şu çürümüş. Şu çürümüş yere değmiş. Onu attım.
Bakın. Ay yerim ben size. Çok güzelsiniz siz. Olmaz böyle. Annesi kurban olsun bunlara. Çok güzeller. Çok güzeller. Ama yaprakları yanmaya başladı. Çok üzülüyorum. Kızarmadan çürüyecekler diye çok korkuyorum. Bakın. Şunu şöyle size baştan aşağıdan yukarı göstermek istiyorum. Şunu bakın. Bakın bunun meyvelerini. Meyvelerinin çokluğuna. Bu da yanmış. Evet, bunlar yanmış yapraklar. Allah'ım izin ver ya Rabbim. Çocuklarım kızarmadan çürümesinler. Şunlara da bakmadan geçmeyelim. Tohum bıraktım bunları. Ek kök. Onun tohumu çok güzel arkadaşlar. Kaybolsun istemiyorum. Şunları da alayım. Oh, yanlış kopardım. Neyse. Olsun, yerinde de kızarır. Şunu da hemen kırdım. Dokundum, kırıldı. Biberler de çok güzel büyümüş. Aslında onları da toplasam iyi olur. Şuradan birkaç tane alalım. Sabah kızartacağım. Ha, bakın. Bakın şunlara. Ay maşallah. Oo, Charlestonlar da çok güzel olmuş. Hemen şöyle bakın. Bakın nasıl büyümüşler. Nasıl güzel büyümüşler. Şunları hep tohum mu bırakmışım ben altta bakın. 3 tane. Onları tohum bırakmışım demek ki, bayağı büyümüşler. Unutuyorum da biliyor musunuz? Gerçekten unutuyorum da hangisini tohum bırakmıştım. Ama onlar büyük. Muhtemelen onları tohum bırakmışım.
Ay. Çok güzeller ya. Bakın onu da tohum bırakmıştım şunu. Şu büyük olanı. O da büyümüş. Bana çok gelir bu kadar tohumluk ama. Bazen dostlarımdan da isteyen oluyor. Güzel döktüğünü görünce. Bize de tohum ver diyorlar. Vermesem olmaz. Çünkü ben de birilerinden aldım illaki onları. Şunu da alayım. Epeyce domates topladım arkadaşlar bunlardan. Kahvaltılık için ayıracağım. Yemek için çarşıdan alıyorum. Yemeklere koymak için. Çok olmadığı için. Ancak işte bize yetecek kadar. Bakın nasıl güzel büyümüşler biberler. Aman Allah'ım. Ben sepetimi de getirmemiştim yanımda. Bu kadar çok şey bulacağımı tahmin etmedim. Gideyim sepetimi alayım geleyim. Bu biberlerimi toplayayım arkadaşlar. Bakın şunun güzelliğine bakın. Kurban olurum ben sizi verene. Bakın. Çok güzeller canım bunlar. Evet, sepetimi aldım geldim. Şuradan başlayalım. Sevgili dostlar, arkadaşlar, sevgili takipçilerim. Bu kenardan her zaman aldığım için lazım oldukça gidip gelip kopardığım için burada çok yok. İçerilerde çok var. Şimdi içeriye gireceğim. Burayı da toplayayım yine. Bakın şunun güzelliğine. Allah'ım. Ne kadar çok. Kendisi küçücük. Kendisi küçücük. Üstünden bu kadar biber aldım. Sepetimi getirmiştim. Şurada da biraz önce yere bıraktıklarım var. Onları da sepetime alayım hemen. Bakın onlara. Bakın onların güzelliğine. Nasıl sallanıyorlar.
Hey maşallah. Hey maşallah. Şu arada neler var? Oh. Aralar dolu. Aralar dolu arkadaşlar. Şöyle şuradan geçebilirsem. Geçtim. Onlarla yarış etmiş yabani ot bak. Ne kadar uzamış. Ay. Çocuklar haftaya gidecekler. Turşu yapayım onlara. Bu seferki biberden turşu yapıp vereyim çocuklara, götürsünler giderken. İncecik incecik. Güzel oluyor bunun turşusu. Kızartması da çok güzel oluyor da. Biraz şu an biraz fazla. Kızartmalıktan çok olur yani şey. Turşu yaparım bundan. Bakın. Çok tatlısınız siz ya. Çok tatlısınız ya. Bugünkü kuş sesimiz kargaydı galiba. Karga ötüyor. Bu balık biber arkadaşlar, bakın. Bunu bileniniz vardır. Ben yeni öğreniyorum bunu. Bu balık biber. Balık biberim bile var. Köy biberim var. Bakın şuraya. Allah'ım ya Rabbim. Güzellerim benim. Emeklerim. Canlarım. Evet, seve seve yiyeceğiz onları. Hem seveceğiz hem canımın içi diyeceğiz. Ama aynı zamanda yiyeceğiz tabii ki de. Bakın. Köylü olmaktan bahsetmiştim geçen videomu çekerken, biber toplarken. Köylü olmanın güzelliğinden bakın. Köyde olduğum için bunları taze taze toplayabiliyorum. Emek verip yaptığım için yiyebiliyorum. Köylüyü beğenmez bazıları demiştim. Sağ olsun takipçilerimin çoğu Köylü olduklarını fakat şehirde yaşamak zorunda olduklarını veya köyde yaşadıklarını veya köylerine dönmek istediklerini yazmışlar. Sağ olsunlar, Allah razı olsun. Desteklemişler beni. Ben de mutluyum. Burası merkez mahalle dediğim gibi Giresun'un. Fakat yüksek mahallesi. Yüksek mahallesi olduğu için de köy hayatı yaşıyoruz. Sadece hayvanlarım yok arkadaşlar. Köyde hani kedimiz var. Bazen köpeğimiz oluyor. Şu an yok ama köpeğimiz. O kadar. Tavuğum olsun çok isterdim. Ama yok. Eşim yer yaparsa bir 5 tane tavuk almak istiyorum. Olsa çok iyi olur. Bahçenin şu alt tarafında 5 tane tavuğum olsa, bir tane horozu olsa isterim onu. Çok değil, o kadar. Hiç hayvan bakmadım. Hani inek falan hiç bakmadım. Evimizde olmadı. Biz zaten köyde yaşamıyorduk. Hani ben evlendikten sonra 5 sene sonra geldim köye. Şehirde yaşıyorduk. Buraya ev yaptırdık. Ev yaptırınca geldik köye, ev yaptırdık. Kaç sene oldu? 27 sene. 27 yıl önce köye taşındık. Şehirde doğdum, büyüdüm. Ama kendim de bu köylüyüm. Köyü seviyorum arkadaşlar. Burayı seviyorum. Burada yaşamayı seviyorum. Burada yaşamaktan mutluyum. Çok mutluyum. Evet. Hepsini toplayayım size, ondan sonra sepetimi göstereceğim. Ama biberlerim sararmışlar. Onlara bir bakım yapmam lazım demiştim geçen gün. Ama fırsat bulup yapamadım. Ama yapmak gerek. Bunlar da köy biberi arkadaşlar, bakın. Bunlar da köy biberi. Bunlar satın aldıklarımın içinde çeşit çeşit biberler varmış. Charleston biberi bilerek almıştım. Köy biberi ve balık biber karışmış. Tohuma karışarak gelmişler. Şu da balık biber. Evet bakın. Arkadaşlar. Bu da balık biber. Bunun şurasını şöyle çok kolay pıt diye bu çıkmadı ama çıkıyor oradan. Tanıyorum bir de. Şekli de değişik zaten.
Şunlarda da var mı bakalım? Evet, onlarda da olmuş. Bunlar küçük biraz. Geç dikildi o yüzden küçükler ama yine de olmuş. Yine otlandı içi. Yağmur yağıyor devamlı. Fındık zamanı geldi ama onlarla çok ilgilenemeyeceğim. Artık fındık toplayacağız. Birkaç gün sonra fındığa başlıyoruz. Fındık bahçelerinden de sizlere haberdar edeceğim arkadaşlar. Bunlar ayva. Kendisi dalı bu kadar incecik. 3 tane ayvası var. 6 taneydi. 3'ü düştü. 3 tane kaldı. Burada küçük küçük dolmalıklarım var arkadaşlar. Onları da toplayacağım. Zeytinyağlısını yapacağım. Allah izin verirse. Dondurmacı geliyor. Dondurma arabası geliyor. Şunları da alayım. Şunlar da köy biberi bak. Nasıl güzeller. Onlar da çok güzel. Şöyle burnu 3 tane. Şuna bakın. <laughs> Sanki kendini oraya salıncak kurmuş gibi yatıyor orada. Bu da köy biberi. Evet, bunlar da köy biberi. Bunları da aldım. Şuna da bakalım. Büyümüşlerini alalım. Çok çok büyümüyorlar. Ama güzeller. Bakın şuraya. Bir kök. 4 tane patlıcanı var üzerinde maşallah. Ya bunun güzelliği. Allah. Şöyle göstereyim size bakın. Akşam ezanı okunacak. Arkadaşlar, beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun arkadaşlar. İyi ki de geldiniz, iyi ki de varsınız. Beni takip etmeye devam edin. Abone olarak takip ederseniz abonelik ücretsiz. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.